Merhabalar. Hızlı sigara bırakma rehberine FAST sigara bırakma seminerleriyle devam ediyoruz. Bu seminerleri baştan sonuna kadar takip etmenizi özellikle istiyorum. Bizden biorezonans sigara bırakma randevusu almışsanız veya sigara bırakmada detaylı bir bilgi almak için bize ulaşmışsanız genellikle biz bu seminerleri izlemenizi isteriz. O yüzden herhangi bir amaç gütmeden, kendinizi zora sokmadan, sıkıştırmadan bu seminerleri belki bir şeyler öğrenmek, fark etmek için izleyebilirsiniz. Biz genel olarak sigara bırakmayı irade ile yapmaya çalıştığımız için de zorlanırız. Bir kapıyı düşünün, kapıyı açmaya çalışıyorsunuz. Bütün gücünüzle itiyorsunuz bu kapıyı. Bu kapıyı bütün gücünüzle itmenize rağmen kapı açılmıyor. Sonra geri çekiliyorsunuz, vazgeçiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki çekiniz yazıyor kapıda açmak için. Evet, irade ile sigarayı bırakmak aslında çekiniz yazan bir kapıyı iterek açmaya benzer. Biz mantıki olarak, iradi olarak, analitik olarak belki de hayatta birçok şeyi başarırız ama sigara bırakmaya geldiğimizde çuvallarız. Bunun arka planında ne olabilir? Bir karmaşa vardır aslında, bir karar verme anında bir karışıklık vardır. Zihnimizin bir tarafı bir şey söyler, başka bir tarafı bir şey söyler. Burada bunları kategorize etmek, ayırabilmek bizim için çok önemli. Bilinçaltı ne söylüyor? Zihnimiz, irademiz ne söylüyor? Sezgiselliğimiz ne söylüyor? Bunlara bakmak gerekiyor. Bu açıdan FAST sigara bırakma seminerleri size bunları daha net kategorize etmek için ciddi katkılar sunacaktır. Face hareketleri enerjimizi dengelemek için bizim genellikle seminerlerde, eğitimlerde veya bilinçaltı çalışmalarında önerdiğimiz çalışmalardır. Bunları kitaptan rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunun videosunu da çekmiştik biz. Videosunu da YouTube kanalımızdan bulabilirsiniz. Bununla ilgili paylaşımları yorumlar kısmında zaten aktarmış olacağım. Enerji meridyenlerimizi akupunktur noktaları üzerinden çalışma yapacağız. Beynimizin sağ ve sol lobunu dengelemeye çalışacağız. Bu şekilde bir face enerji çalışması ile bu çalışmalara başlayabilirsiniz. İkinci önemsediğim çalışma ise nefes çalışması. Nefes çalışmasında özellikle göğüs hastalıkları hekimi olduğum için insanların nefes darlığıyla bana geldiklerinde neredeyse artık öncelikle ilk baktığım diyafram nefesimi alıyor yoksa göğüs nefesimi alıyor. Bununla alakalı da videolarımız mevcut. Diyafram nefesi almayı kesinlikle öğrenmeniz lazım. Sadece bir haftanızı verirseniz artık rahatlıkla fizyolojik bir nefes almaya başlarsınız. Nefes çalışmasında nefesi takip etme, nefesi izleme çok önemli. Bizim evrimsel sürecimizde birçok hayati fonksiyonumuz bilinçaltımıza bırakılmıştır, şuur dışımıza bırakılmıştır. Tıpkı nefes alıp vermemizle takip etmediğimiz zaman, ona konsantre olmadığımız zaman bilinç dışımız tarafından yapılır. Nasıl ki kalbimizin belli dakika içerisinde, belli sayıda, belli hacimde atması tamamen bilinçaltımızın, şuur dışımızın vazifesi ise nefes de aynı şekilde onun vazifesidir. Ama nefeste bunu bilinç düzeyine çıkarma özelliği vardır.
Ve bu bence çok kritik bir konudur. Nefesi nasıl çalışmalar yapabilirsiniz? Sağ burundan alıp sol burundan verebilirsiniz. Bir süre sonra soldan alıp sağdan verebilirsiniz. 4 saniyede nefesi alıp 10 saniye bekletip 8 saniyede verip 10 saniye tekrar bekleyebilirsiniz. Bu şekilde nefesinizi takip etmeniz lazım. Ortalama dakikada 10-12 nefes almamız gerekiyor ama nefes çalışmasında bunu biraz daha azaltabiliriz. Kozmik uyum ve dinginlik çalışması da çok kritik. Biz burada seminerlerde topraklama ve gökyüzüyle bütünleşme çalışması yapıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Diyafram ile nefes aldığınız zaman böyle 1-2 dakika beklediğiniz zaman meditatif bir hale geçersiniz. Burada kendinizin bacaklarınızdan itibaren tıpkı bir ağacın köklerinin toprağa yerleşmesi gibi topraklandığınızı düşünün. Ve kollarınızın da başınızla beraber gökyüzüne doğru açıldığını ve döndüğünü, tıpkı ağacın dalları gibi, yaprakları gibi gökyüzüne baktığını betimleyin. Bu imgeleme sırasında topraklanan kısmımız olan bacaklarımız ve alt ekstremitelerimizin bir kanal vazifesi yaptığını düşünün. Bu kanaldan şu an taşıdığınız yüklerin, olumsuzlukların, negatif enerjilerin, sıkışmışlıkların toprağa aktığını ve boşaldığını imgeleyin. Bu boşaltma, arınma, imgeleme, gönderme, serbest bırakma çalışmasına biraz devam edin. Neyi göndermek istiyorsanız onu yapın. Kişileri, konuları, olayları, yerleri, durumları, zamanları, anıları, hatıraları ne kadar boşaltırsanız o kadar etkili olacaktır. Bu boşaltma sürecinden sonra gökyüzüyle bütünleşme ve doldurma aşamasına geçmeniz lazım. Burada dinginliği, başarıyı, huzuru, sağlığı, ferahlığı, genişliği, özgürlüğü doldurabilirsiniz. Bu uyum çalışması önemli. Daha sonra bu çalışmayı yaptıktan sonra bilinçaltınıza şunu yerleştirin. Olasılıklara açık ol, beklentisiz ol ve sonuçlardan bağımsız ol. Bu önemli. Sigara bırakma çalışmasına girerken beklentiye sokmayın kendinizi. Ve sonuçlardan özgür olun, sonuçlardan bağımsız olun ve bütün olasılıklara açık olun. Kuantum olasılıklarını aktive etmeye çalışıyoruz. Bir diğer önemli yasa ise biz hayatımızda hep şu öğretildi bize. Çalış, yap, ol. Çalış, yap, ol. Ancak ilahi sistem şöyle çalışır. Ol, yaparsın. Ol, yap kanunu. Şimdi buna nasıl örnek verebiliriz? Şu şekilde örnek verebiliriz. Önce uçak fikri zihinde oluştu, sonra yapıldı. Çünkü bilinçaltı için zaman kavramı yoktur. Bunu daha sonra ilerleyen süreçlerde değerlendireceğiz, aktaracağız. O yüzden öncelikle sigara bırakmak için didinen, çalışan, bir şeyler emek harcayan kişi olup bunu belli bir periyot yaptıktan sonra sigarayı başarılı bir şekilde bırakmış kişi olmak bu değil bizim yolumuz. Buradan gitmeyeceğiz. Şu an, şu dakika, şu saniye sigarayı bırakmış biri gibi olacağız. Tamam. Daha sonra sistem ve bilinçaltımız bize bunu hazırlayacak.
Sigara içenlerin %70'inin sigarayı hemen bırakmak istedikleri nettir. Ancak istatistik olarak bunların sadece %3-5'i kendi başlarına çabalamalarının sonucunda ulaşabilirler ve bu da bir zor olan yoldur aslında. Acı çektiren yoldur, irade yoludur. Biz buna irade yöntemi diyoruz. Amerika yeniden keşfetme yöntemi diyoruz. Bakın Türkiye'de şu an içme oranı %31'lerin üzerinde. Tekrar bu oran yükseldi maalesef. Dumansız hava sahası başarılı olmuştu bir açıdan ama bu pandemiyle birlikte maalesef tekrar sigara içme oranlarımız çok yükseldi. Şimdi sigara bağımlılığını ne bir alışkanlık, ne bir seçim, ne bir keyif, ne de başka bir şey olarak tanımlayacağız. Sadece ve sadece bir hastalıktır sigara bağımlılığı. Kalp krizi geçiriyorsun, şunu demezsin, dur bunu kendi başıma çözeyim demezsin. Veya akut apandisit vardır, bunu ben irademle çözmeliyim demezsin. Guatr olduğunda, kanser olduğunda, diyabet olduğunda bu iş kafada biter demezsin. Ama sigara olduğu zaman herkes bu iş kafada biter, iradeyle çözmeliyim, ben bunu kendi başıma çözmeliyim yaklaşımlara sergiliyorlar ve bu da başarıyı zaten azaltıyor. O yüzden sigara bağımlılığını bir hastalık olarak kabul etmek bu işin başlangıcıdır. DSM-5'e göre bu durumun tanı kriterleri vardır. O yüzden tanı kriterleri olan bir durumu biz hastalık olarak tanımlarız. İşte burada sürekli kullanım arzusu olması, amaçlandığından daha yüksek kullanılması, bla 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 bir sürü şey var. Bunları tekrar girmeye gerek yok. Şöyle bir durumu bilmek gerekiyor. Tolerans gelişiyor. Nikotin kullanımı ile tolerans gelişiyor. İstenilen etkiyi başarmak için daha fazla miktarda tütün kullanımına belirgin ihtiyaç duyma, aynı miktarda tütün kullanımı ile arzu edilen etkiyi belirgin olarak azalması. Şimdi burası önemli. Çünkü tekrarlayan içmek ve daha fazla içmeye neden oluyor bu. Yoksunluk bulguları var. Bunları hepiniz biliyorsunuz, yaşıyorsunuz. Bunun bir tanı kriteri var. Sinirlilik, hayal kırıklığı, öfke, kaygı, konsantrasyonda zorlanma, iştah artması, huzursuzluk, depresyon modu ve uykusuzluk. Bunlar yoksunluk bulguları olarak tanımlanıyor. Yani işin özü şu, sigara bağımlı bir hastalıktır ve bunun uzmanı ile görüşülmesi gerekir. Fagerström nikotin bağımlılık testi var. Bunu yapmanızda fayda var. Bunu her yerden bulabilirsiniz. Bunu drmustafadinc.com sitesinden de bulabilirsiniz. Buraya göre bağımlılığınızı kategorize etmek lazım. 0-2 arası çok az bağımlılıktır. 3-4 arası az bağımlılık, 5 orta derecede, 6-7 yüksek bağımlılık, 8-10 çok yüksek bağımlılık olarak tanımlarız. Maharaj'ın şu sözünü çok seviyorum. Herkes aynı hatayı yapıyor. Süreçleri reddedip sonuçları istiyor. Evet, sigara bırakma sürecine girmişseniz lütfen sonuçlara odaklanmayın, süreçlere odaklanın. Tobacco 1492 yıllarda Kristof Kolomb'un Amerika yerlileri tarafından duyduğu isim daha sonra keşifle beraber Portekiz'e geliyor. Portekiz'de Fransız bir diplomat Jean Nicot tarafından bu tütün bitkisi keşfediliyor ve kraliçeye sunuyor bu bitkiyi. Kraliçenin ağrılarının, baş ağrılarının geçtiğini kraliçe fark ediyor ve nikotin bitkisi Avrupa'da, Avrupa saraylarında yayılmaya başlıyor ki 200 yıl sonra da buna Nicotiana ismi veriliyorlar. Nikotin bitkisi oluyor.
Ve o tarihten itibaren 1900'lü yıllara kadar kah üretimi arttırılıyor, kah yangınlara sebep oluyor, kah vergilendiriliyor, kah ayinlerde kullanılıyor, özel günlerde kullanılıyor. İnişli çıkışlı bir süreci var nikotinin. 1900 yılların sonlarına doğru Boşak tarafından yapılan sigara sarma makineleri ile ve Philip Morris'in de bu alanda yaptığı yatırımlarla sigara endüstrisinin potansiyeli fark edilmeye başlıyor. O 20. yüzyılda dünya savaşlarının sigara bağımlılığını çok arttırdığını biliyoruz. Sigaret de bizim bildiğimiz klasik sigara, Cigar Pro demek aslında. Bu şekilde dünyada isimlendirilmesi de var. Şimdi Nicotiana tabacum bitkisinden elde edilen renksiz uçucu bir alkaloiddir nikotin. Her sigarada 20 mg nikotin vardır. İçici bunun %10'unu emer, içer. Beyine 7-10 saniyede geçer. İçici kanının her mililitresinde 40 nanogram nikotini hep vardır. Karaciğerde parçalanır ve kotine dönüşür. Kotin kandan atılması 20 saati bulur. İçmeyen birine göre kanda 4000 kat fazladır. Burası önemli. 40 miligram saf nikotini damardan verdiğinizde öldürür. İki sigaradaki nikotini yoğunlaştırın ve damardan verin, bu kişiyi öldürüyor. Nikotin veriliş şekline, hızına göre vücutta farklı etkileri vardır. Tekrarlayan içimleri etkisini zayıflatır. Nikotin kana karıştıktan sonra birçok zararı vardır. Nikotin bağımlılığı en güçlü bağımlılıktır, en hızlı bağımlılıktır. Neden bunu söylüyoruz? Bakın bu şekil çok önemli. Burada sarı çizgi tütün, sigara. Bakın çizgisi böyle gidiyor. Ne demek istiyor bu çizgide? Kullanıcılar arasındaki bağımlılık oranı. Yani tütün, kokain, alkol, psikotropikler, esrar ve eroini siz atıyorum 100 kişiye verdiğiniz zaman bunun yüzde kaçı bağımlı oluyor? Evet, bakarsanız 15-24 arasında 100 kişiye tütün kullandırırsanız bunun nereden bakarsanız 3'te 1'i bağımlı oluyor ve bu bütün yaşlarda yüksek ve diğerlerinden daha yüksek bakarsanız. İkinci sırada kokain geliyor, alkol geliyor. Yani elimizdeki tütün esrardan, eroinden ve kokainden çok daha güçlü bağımlılık yapıcı bir madde. Böyle bir maddenin insanlar tarafından neden tercih edildiğine bakıldığımız zaman, niye biz buna başlıyoruz? Buna baktığımız zaman yapılan araştırmalarda bir o kadar çarpıcı ve üzücü maalesef. Bakın %35 merak, %23 özenti, %22 arkadaş etkisi, yani %90'ı fos aslında. Hiçbir önemi yok. Aile sorunları, kişisel problemler, eğlence amaçlı gibi nedenleri de sayabiliyorlar sigara kullanıcıları, sigaraya neden başladıklarını anlatmak için. Ama buradaki en önemli şeyler merak, özenti ve arkadaş etkisi. Burada belki aileler için, ebeveynler için bir dikkat edilecek hususlar vardır. Şimdi biz nikotine nasıl bağımlı oluyoruz? Beyindeki süreç nasıl? Biraz buna bakalım. Bakın sigara içtiğimiz an arter kanında ve toplar damar kanında nikotinin seviyeleri görünüyor. Venöz kanda hemen yükseliyor. Bir süre sonra arter kanında nikotin yükseliyor. Şimdi nikotin sigara içtiğimiz zaman saniyeler içerisinde beyinde bu nükleus accumbens denilen merkezde dopamin gibi, GABA gibi, serotonin gibi hormonları salgılıyor. Nikotin asetilkolin Asetilkolinerjik reseptörlere dopamin ve diğer nörotransmitterleri salgılıyor. Bunların özellikleri şu: enerjinizi arttırır, konsantrasyonunuzu arttırır, mutlu eder sizi, el göz koordinasyonunuzu arttırır, iştahınızı baskılar. Tabii bu bir süre sonra ne olacak? Azalacak ve bu defa da ceza sistemi locus coeruleus aktif olacak. Huzursuz, anksiyete, uykuda bozukluk, konsantrasyon güçlüğü, koordinasyonda azalma, iştah artış, depresyon. Şimdi bu kısır döngü sürekli devam edecek. Bu iki sistem arasındaki döngüyle artan nikotin içimi beyindeki reseptör sayısında artış ve duyarsızlaşacak ve bu defasında daha da fazla sigara içme isteği oluşacak. Sigara bağımlılığı nikotin ilk şüphelidir ancak sigara bağımlılığı sadece nikotin bağımlılığı ve yoksunluğuna bağlamak bizleri hedeften uzaklaştırır. Hatta burada en kolay çözülen durumun nikotin bağımlılığı ve yoksunluk bulguları olduğunu unutmayın. Asıl sorumuz şu: gerçekten bağımlılığın nikotin ile sınırlı mı yoksa daha derinde daha başka sorular ve sorunlar var mı? Yani bilinç ve bilinçaltı durumları var mı? İnşallah bu seminerde bunları doya doya aktaracağız. Bu eğitim serisinde eroin, kokain ve diğer narkotik bağımlılıklar için kullanabilirsiniz. Alkol, uyuşturucu, sigara, şeker gibi bağımlılıklar için de kullanabilirsiniz. Seminer sürecinde, yani bizimle irtibata geçtiğiniz veya bizimle çalışmayı düşünüyorsunuz. Bu süre içerisinde sigara içip içmemeyi soruyorsanız içebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Bazı bilinçaltına ilahi yasaları yerleştirmeye çalışacağım. Bunlardan bir tanesi de şu. Yağmur yağarken, çimen büyürken, meyve olgunlaşırken zorlanır mı? Bunu doğayı izleyerek takip edebilirsiniz. Yağmur yağarken, çimen büyürken, meyve olgunlaşırken zorlanır mı? Ama insan niye zorlanıyor? Doğa sisteminde, ilahi sistemde her şey kolaylıkla oluyor. Bakın burası çok önemli. Her şey kolaylıkla oluyor. Bir şey zor oluyorsa o iş olmayacaktır. O yüzden diyoruz ki zorla olan bir iş olmayacaktır. Her şey kolaylıkla olur. Unutmayın. Sigarayı ancak kolaylıkla terk edebilirsiniz. Zor olan olmayandır. Doğada ve evrende hiçbir zorluk yoktur. Zorluk zihnimizdedir. Benim bu telefonu yere bırakmam ne kadar kolaysa sigarayı bırakmanız da o kadar kolaydır. Bir diğer bilinçaltı fark etmemiz gereken durum şudur. Şimdi sigarayı bırakmakla ilgili herhangi bir yapacağınız çaba, uğraş, tedavi, protokol sigara içmenize neden olur. Unutmayın bunu. Sigara için uğraşacağınız her şey sigara içmenize neden olur. Bunu nereden mi biliyorum? Şimdi size şunu desem ki şimdi denizi düşünmeyin. Elbette ki denizi düşüneceksiniz. Denizi düşündürmemek için, hedefi, odağımızı değiştirmek için şunu söylememiz lazım. Şimdi gökyüzünü düşünün. Bakın gökyüzünü düşünmeye başladıktan sonra deniz ilgi alanınızdan, odağınızdan uzaklaşacaktır. Gökyüzüne bu defa odaklaşacaksınız. Şimdi bu durum sigarayı bırakmakla alakalı nasıl kullanabiliriz? Şöyle kullanacağız. Bundan böyle bu seminerleri izlerken veya bize tedaviye geldiğiniz zaman lütfen sigara bırakmak için gelmeyin.
Tamamen sağlıklı olmak için gelin. Tamamen sağlıklı olmanın içerisinde zaten sigara içiyor olmak mümkün değil. İçmemek gerekiyor. O yüzden bizim bundan sonraki hedefimiz, şu saatten sonraki hedefimiz tamamen sağlıklı olmak. Sigarayı bırakmak değil. Lütfen bunu unutmayın. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Mesela şu an ayağınıza protez taktırmak gibi bir derdi olmayanlar için söylüyorum. Protez taktırmak sizden ne enerji çalar ne de sizin için bir anlam ifade eder. Anlamsızdır sizin için. Evet, tam olarak bu konuma getireceksiniz sigara bırakmayı. Ayağıma protez taktırmak benim için şu an ne kadar gereksiz, anlamsız bir konu ise sigara bırakmak da benim için aynı benzerlikte olması lazım. Bu iki bakış açısını lütfen hemen şu an bilinçaltınıza kodlayın. Şimdi bu bölüme kadarki kısımdaki ev ödevlerimiz şunlar. Lütfen neden sigara bırakmak istediğinizi yazınız. Sigara bırakmanızı kolaylaştıran faktörleri yazınız. Bu iki sayfayı en çok sigara içtiğiniz yerlere asınız. Fotokopi çekin, iş yerinize, aracınıza ve cebinize koyun. Bu sayfayı her gün yeni fark ettiğiniz şeyleri de yazarak arttırın. Birinci bölüm için anlatacaklarım bunlar. Tekrar devam edeceğiz.